Kaç kardeşim. Yanlış diğer tarafı çekiyormuşum. Düzeltmem lazım. Parmağımdaki arıyı çekemedim ya. Geliyor, bir daha geliyor. Dur, geliyor geliyor. Şu arı konsun parmağıma. Parmağımda çünkü et kokusu var, et tadı var. Arı parmağımda, köpek önümde. Muhteşem bir sahne. Doğayla iç içeyiz. E tabii ki sıfır canım. İnsanların iş, iş güç saati. Birazdan birkaç kişi gelir. Arı ve köpekle başlattım. Al köpüş. Ye bu arıyı.
Peki video, video kaydoluyor mu şu an?
Parmağım denk geliyor. Oluyor oluyor. Bu kalıcı bir video olacak kardeşim. Unuttun sen canlı yayınlarımızı bizim ya. Hı yavrum nasılsın? Burnunda ne var? Kız kardeşim diyor ki burnunu çek. Bak dört kişi geldi bile. Hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler. Bakın az önce uyuyan e, etle uyandırdığım arkadaş burada. Et kokusuna hemen uyandı. Çok derin uyumuyormuş. Bu zaten uyumuyordu. Biz gelir gelmez uyandı. Bir köpüşümüz daha var. O da burada. O da çok tatlı. Korsan. Korsan nasılsın? Birazdan beslenme saati başlayacak. Aferin, biraz sevgi saati. Ne olmuş senin buraların çizilmiş. Niye çizildi buraların? Zekeriya Bey teşekkürler. Çok iyiyim. Bu güzelliklerin içinde olur da insan mutsuz olabilir mi? Mutsuz olmak mümkün mü? Ne oldu yavrum? Sinekten rahatsız oldu. Baksanıza burada. Her şey doğa. Şu böceğin güzelliğine bakın. Burada kara sineğin güzelliği. Neredesin kara sinek? Karıncamız burada. Her şeyimiz var. Doğa varsa mutluluk var. Değil mi gençler? Evet. Burcu sen, seni de kaydediyorum. Sorun yaratma artık. Sen de alış kameraya. Burcu kamera istemiyor. Altı kişi olduk Burcu. Hoş geldiniz altı kişi. Şu sahneyi beğenmediniz ama. Yani şu sahneyi beğenmediniz efendim. Saldırıyorlar mamaya. Bir tanesi kaptı. Ver, verelim, diğerlerine de verelim. Beslemeye başlayalım. Uzaklaşmana gerek yok, gel. Kavga çıkmasın diye uzaklaşıyor. Diğerine de verdik bir tane. Yemeyecekler mi dersin Burcu?
Ya
Alan gidiyor, alan gidiyor.
Gel yakından çek bak nasıl.
Katır kutur katır kutur. Of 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 of. Of yaşlı kurt. Yemek yiyen köpeğe yaklaşmayın. Daha önce benim böyle hatalı videolarım var. Pişmanım, siz yapmayın. Çünkü yemeklerini korumak için size atakta bulunabilirler. Oy oy oy, en iştahlı bu arkadaş yiyor. Katır kutur. Gerçekten çubuk kraker yer gibi yiyor.
Gel dönse gelsin, dönecek zaten.
Bu nazlı nazlı yiyor. Çok acıkmamış.
Milyonların önünde katır kutur yiyor. üç milyon kişi var bu yayında. <laughs> üç, ikiye düştü.
Diğeri nereye gitti?
<laughs> Yeri aldı gitti valla.
Oo, ne güzel yiyor ya.
Bu çok güzel yiyor. Bu katır kutur yiyor. Burcu şimdi bir test yapalım.
Ha.
Bakalım parmağımı ısıracak mı ısırmayacak mı? Ben her köpekle bunu yapıyorum.
Yapma.
Bu kadar hararetli yiyen köpek elimi ısıracak mı? Bakın asla. Asla. Bak bak bak. Orada parmağım var diye hissediyor bak.
Ay.
Aa!
Şaka.
Oo! Oo, ayarlayamadı ama.
Gökmen.
Hayvan ayarlayamadı. Çok ben zorladım şansımı.
Ay, ne?
Ee, sorun yok, sorun yok. O kadar olur, o kadar olur. O kadar olur.
Ama yanlışlıkla yaptı gerçekten.
Olur, yanlışlıkla oldu. Biraz acıdı canım. Canım benim, bir tanem benim. O kadar olur. Siz benim yaptığımı yapmayın.
Aşı olur. Oğlum dur.
Ver, ver, ver. Bir tane daha versene bu, bu yavruya. Çok aç bu. Çok aç bu, çok aç bu, çok.
Ya iyi oldu. Aa, bitti.
Bu izlenmesini istiyorsak bunu göstermemiz lazım.
Hayır.
Tamam, tamam.
Ya ben böyle diyorum. Ne yapıyoruz şu an?
Çok iyi, milyon izlenir ha.
Ha.
Ne dersin?
E, insanlar böyle mi diyorsun?
Ama benim yaptığımı da yapmasınlar yani.
Ya. Bana ne, ben karışmıyorum.
Evet, parmağımı göstereceğim. Parmağımı kanattı bu arkadaş. Haklıydı, abarttım. Çok parmağımı ağzının içine soktum. Yanlış taraftaydı. Parmağım kanıyor. Ee, Burcu gel bu kanı silelim, öyle göstereyim.
Ya Gökmen gösterme, tamam, insanlar anladı.
Göstermeyeyim mi? O zaman şu yere damlayan kanı göstereyim. Biraz kanadı olabilir o kadar. Ben bu yavruyu yine de sevmek istiyorum. Burcu tut, bu elini saralım. Ben bu yavruyu seveyim, herkes izlesin. Peçete var mı sende? Benim çantamın yan gözünde peçete var. İyi oldu. Demek ki bunu fazla abartıyormuşum. <laughs> Sonunda öğrendim. <laughs> Parmağımı fazla hayvanların ağzına sokmam. Hele yemek yerken hayvan ağzına parmak mı sokulur?
Hayvan yemek yerken yanlışlıkla bir şey yani.
Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Benim aa, parmağım çok yanlış bir yerdeydi.
Yok Gökmen.
Ee, ıslak mendil var ama bu sürmek istemem. Dezenfekte ediyor.
En iyisi ben.
Oradan peçete alsak. Ee, antibakteriyel ıslak mendilim var. Sence öyle mi yapalım? Ee gençler. Yavrum, yaşlı kurt. Pişman mısın parmağımı ısırdığına? Sen de ne açmışsın, ne aç gözlüymüşsün ya. Ne yaptın ya böyle benim parmağımı? Oy kurban olurum sana. Kurban olurum sana. İz bıraktın kendinden hatıra. Ha canavar.
Al canım.
Sarsana bunu başım.
Tam şöyle, daha rulo yap, rulo öyle. Evet, evet, rulo yap ki ben de tutayım onu, öyle kalsın. Süper. Harikasın. Tut, ben şunu biraz seveyim. Tamam mı? Pişman olma. Pişman olma yavrum. Sen istemeden yaptın. Ben çok iyi biliyorum. İstemeden yaptı.
O kadar ağzına soktun ki hayvanı.
İsteme, evet evet, çok abarttı. Çok abarttı. Bir de bunun kaba kaba yiyişi var. Hap, hap.
Evet.
Benim de kemikler de çok sağlam ya. Lütfen süt için, balık yiyin. Süt sevmiyorum, balık sevmiyorum demeyin. Zorlayın ve alışın. Bu sayede hiçbir şey olmuyor. Ben kemiklerime çok güveniyorum. Tavuk kemiğini katır kutur yiyen adam benim parmağımı koparamadı. Kemiğime zarar veremedi.
Bak bak bak.
Etime zarar verdi biraz.
Oo.
Bir parça kanattı. O kadar olur. Güzel bir iz kalacak parmağımda. İzi göstereceğim ben size bir sonraki videolarda.
Göster, göster.
<laughs> Sen mi diyorsun onlar mı?
Abi saçların çok güzel.
Hadi yalancı seni. Teşekkür ederim.
Semih ya, hiç mi zevkin yok kardeşim ya? <laughs>
<laughs> Bak arı geldi. Arı. Gel arı. O sen niye ısırdın benim parmağımı? Niye ısırdın? Ne güzel de bir acısı var ama. Ne tatlı, hoş bir acısı var şu an parmağın acısı.
Ya.
Ne oldu başı? Ne baş? Ya ben bayılırım bu acıya be. Ben ölürüm bu acıya. Bakın dişlerine.
Aa.
Ha şimdi şeyi soracaksınız. Şimdi ben aşı olmalı mıyım?
Evet.
Bu köpek e, eğer şeyse, aykırı bir köpekse, hareketleri böyle gerginse, sıkıntılıysa, e, yerinde duramıyorsa, hırçınsa şüpheli köpektir. Aşı olmanız şart.
Ama.
Ama ben bu konuda biraz rahat, içim rahat. E, bir şey olmayacağını hissederek, düşünerek yanlış düşünüyorum. Siz aşınızı olun, garantiye alın. Ama ben açıkçası olmayacağım. Ama siz olun, mutlaka olun, yüzde yüz olun. Değil mi? Bunda kuduz yok. Başka bir hastalık bulaştırabilir diyeceksiniz siz.
Evet.
Ben hastalıklara karşı...
Çarşı.
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor? Hayırdır? Hemen müdahale edeyim, hemen. Ne oldu? Çok uzakta bir köpek var, gidiyor. Ona dayılanıyorlar. Ne oluyor?
Gökmen.
Ne oldu kardeşim? Her şeye müdahale ediyorsun ya. Ne oldu? Ne oldu?
Oo, bizim beyaz gitti valla.
Beyaz en şeyleri, aykırıları. Genç ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa bu yoksa o köpek mi? Tabii bunlar onlar.
Hangisi?
Bahsettim ya sana, bir beyefendi taş attı bunlara.
Ha.
Bu arkadaş ona saldırdı. Ee, videonun başlığı da şuydu. Siz köpeğe saldırırsanız o da size saldırır. Tekrar söylüyorum. Siz köpeğe saldırırsanız o da size saldırır. Tamam, tanıdım ben bunları ya.
Bak bak bak.
Bu o üçkağıtçı.
Şuna bak ya.
Bu o beyefendiye saldırdı.
Gökmen.
Ne oldu? Ne oluyor?
Burcu kaydet, kaydet. Çekme kamerayı.
Hayır.
Çekme kamerayı. Kaydet. İzlenelim.
Hayır, hayır, hayır.
Ne oluyor lan?
Gökmen. <laughs>
Ben aşı olmaya gidiyorum.
Oha.
Burcu, kaydedersen sevinirim. Lütfen.
Tamam, bitti zaten.
Bak, ama sen böyle yapınca insanlar panik yapıyorlar. Ne olduğunu anlayamıyorlar.
Anladılar bence. Bir kısmını görmüşlerdir.
Bana niyeti bozdu öyle mi? Ben farkına varmadım.
Evet. Yuh.
Ya sen niye böyle yaptın dostum? Demek sen olsun.
Isırdı, yedi, içti. <laughs>
Öyle mi yazdılar?
Hayır, ben diyorum canım.
Kaç kişi izliyor bizi? Üç.
Beş.
Aa süper. Beş kişi var. Kaç beğeni var?
Dört.
İyi, sevindim. Demek siz o...
Evet.
Ben nasıl sizi tanıyamadım ya? Ben sizi nasıl tanıyamadım ya? Siz, siz köpeğe saldırırsanız o da size saldırır.
Tamam.
Başlık buydu. Çok iyi hatırlamıyorum. En çok izlenen beşinci, altıncı video. Belki dördüncü video. İzlenme oranı çok yüksekti. Bir milyonu geçmişti sanırım.
Ne yapıyoruz?
Bu, bu buraların patronu bu.
Patron?
Patron.
Patron, patron.
Patron beni ısırdı patron.
Patron seni her türlü vallahi. Evet, vedalaşalım artık Gökmen'im.
Öyle mi? Ne yapacağız? Eve mi gideceğiz?
İşte vedalaşalım.
Kaç dakikadır yayındayız kardeşim?
on dakikadır.
Beyaz da gitti.
Hadi.
Parmağımı göstermeyeyim mi?
Bilmiyorum ya, ne istiyorsan yap.
Evet e, sevgili izleyiciler. Parmağımı göstereceğim. Parmağımda yara ve biraz kurumuş kan var. Lütfen rahatsızsanız, tedirginseniz izlemeyin.
Bak üçe düştü. <laughs>
E, hazırsanız geliyor parmağım. Bir köpeğin ağzına yemek yerken parmağınızı sokarsanız eninde sonunda köpeğin biri ayarlayamaz hassasiyeti ve parmağınıza zarar verir. Ben şimdiye kadar yüzlerce kez bu işi yaptım. Bunu parmağımı ağzına soktum. Videolarımda da var. Ama eninde sonunda beni de ısırdılar. Demek ki Burcu parmağın kameraya geliyor mu?
Hayır.
Tamam. Demek ki ısırabiliyorlarmış. Açıyorum parmağımı. Burcu bakamıyor. üç, iki, bir parmak. Bu küçük diş. Bu da büyük diş.
Aa, kaç tane?
İki diş, iki diş.
Hii. Vay şerefsiz.
Ya ağrısı çok tatlı bir ağrı. Hiç sıkıntı yok. Şurada da bir delik var mı? Yok. İki delik var şu an parmağımda.
Ay.
Ve işin güzel tarafı bu delikler benimle yaşayacak.
Resmen ki.
<laughs> Ve aynı parmağımda ısırıldığım video var. Şurada bir yerde. Aa tam şurada bakın. Şöyle göstereyim. Net gözükmeyecek. Şurada bir yatay çizgi var. O da ısırıldığım videoydu. O videoda iki buçuk milyon kez izlenmişti. Bu videoda inşallah birkaç milyon kez izlenir. Bu videoyu hemen bitirmeyelim.
Al canım, al sana vereyim. Ha.
İzlenecek bir video.
on bir oldu.
Ne güzel. Bak on bir kişi geldi.
Tamam.
Ee, izlensin bu video.
Hı, ne yapıyoruz?
Lütfen hayvanları yadırgamayın. Bakın beni ısırıyorlar. Gram umurumda değil. Canım acıyor şu an. Tabii ki acıyor. Ben şey değilim. Acı eşiğim böyle çok yüksek bir insan değilim. Ben nazlı bir insanım değil mi? Ben nazlı bir çocuğum. Öf öf yapma kız. Isır, ısırılmanın, ısırılmanın haklı gururunu yaşıyorum.
Kardeş kavgası. Ha, geliyor, beyazımız geliyor.
Canım acımasına rağmen o kadar çok seviyorum ki canları sağ olsun.
Gel.
İnsanlardan bunun ben milyar katı fazlasını görmüşüm.
Şunu oturuşuna bak, oturuşuna.
Zarar gördüğüm insanların yanında bu nedir ki? Ve bu psikolojik zarar gördüğüm insanlardan. Bu yavrular tam tersi.
Alo.
Ne olacak bu parmak? Yalayacak mı?
Ay.
Şimdi yalayarak onlar yaralarını iyileştiriyorlar.
Kim gelmiş?
Bizimkini de yalasınlar mı, yalamasınlar mı?
Kim, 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 kim?
Yazın bakalım. Kendi yaralarını yalayarak iyileştiriyorlar. Gökmen Barikan'ın yarasında yalayarak iyileştirsinler mi? Yalatayım mı ben bunu? Yalayacak mı?
Uy, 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 uy. Seni yiyeyim. Bunun yüzünü de çizmişler.
Burcu zaten ısırarak ağzının her şeyi bulaştı. Benim var var bu öne atlıyor.
Bak bunun da üzerinde çizikler var. Hmm.
Baksana bu kavgacı üçkağıtçı bu. Namussuz. Yeşil göz.
Yeşil mi?
Şimdi bunların bütün çapaklarını silelim.
Ay.
Hey, hey, ona ay buna ay. Değil mi ay?
Ha?
<laughs> Yaladı yaladı. Yaladı ya ne güzel bir şeysin ya. Sen de var mıydın? Sen o gün yoktun ama bu ikisi vardı. Sen yoktun.
O kavgadaymış o an.
Bu namussuz çok kavgacı. Bu her yerini çizmiş.
Ay yapma Gökmen.
Ya öbürü sus ya.
Ay hayvan da izin veriyor vallahi, bravo.
E tabii ki verecek. Hayvan akıllı.
Aa, hiç çekinmiyor ha.
Nasıl çekinmiyor?
Çekinmiyor yani hiç.
Kızım niye çekinsin? O benim sevdiğimi biliyor.
Aa.
Aa, aa.
Vallahi ay ay.
Sende var mı? Bunda yok. Seni, seni namussuz ısırdı benim parmağımı.
Aha.
Isırdı. Domuz bunda var bunda. Gel buna Burcu.
Ya.
Ya gelir misin? Bak, bak şu çapağa bak.
Gökmen.
Burcu insanlar bakıp tiksiniyorlar hayvandan. Temiz olması lazım bu hayvanın ki insanlar tiksinmesinler. Daha çok sevilmesini istiyorum bu yavruların.
Ya.
Bunu, bunu böyle yolu, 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 yolu. Bak.
Aa.
Dur bakayım.
Ya hiçbir şey demiyor. Çok enteresan.
Ya Gökmen Barikan'ın kardeşi bu kadar mı uzak bu işlere ya?
Bak ya da yavrum.
Onu bak.
Ay Gökmen.
Şapak. Şapak seven var mı?
Ya öf, tamam hadi.
Reyting uğruna Burcu bunlar. Bu, bu bayağı da hoş, lezzetli.
Ya.
Beni çek, beni çek. Çevir ona.
Çekiyor, seni çekiyor zaten şu an.
Yap, yap. Al kardeşim koy bunu cebine. Bunu çok arkadaşlar, izleyiciler, çok güzel demlik poşet çay. İçer misiniz?
Ya.
Siksi. Siksileşme Gökmen.
Oğlum gel. Gel ablan sevsin seni, gel. Gel. Sen ne tatlı ya.
Ha, bu ıslak mendil var mı? Bunların popolarını sileceğim.
Ya, ya.
<laughs> <laughs> Kulakların için temizleyeceğim. Oy canlarım benim. Canlarım benim.
Hmm.
Burcu, e, o şeyle sileyim elimi. İşe yarar mı?
Ya bilmiyorum ya.
Antibakteriyel kaliteli bir ıslak mendilim var. Hadi sileyim onu.
Patron. Ay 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 ay.
Burcu bir profil resmi yaratalım. Ben parmağımı buna uzatayım ve şey diyelim baş resme. Diyelim ki parmağınızı her yere sokmayın. Gel şöyle bir görüntü al kardeşim.
Ay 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 ay.
Şöyle bir şey çek. Yakından çek ki o şey resim olsun.
Şu an kapı diye kapıyormuş.
<laughs>
Ay.
Bakın bu dişler parmağımı deldi, bu dişler. Aa şöyle yapayım daha güzel olur. Buradan bir resim alayım.
Ya gerçekten hayvanın yine sabrını zorluyorsun.
Gel sahne be. Evet bu. Güzel bir sahne. Bunu al.
Tamam, tamam.
Ne yapar? Kalk lan. Parmağımı mahvettin. Kalk. Kalk. Kalk namussuz. Kalk.
Evet.
Hadi bitiriyoruz o zaman. Son sözleri sen söyle kardeşim. Biraz da sen konuş.
Yok, sana bırakıyorum.
Sen söyle, ben ağzımı oynatayım. Eğlenceli olur. Söyle, ses çıkar, ben oynatacağım ağzımı.
Evet, dokuz kişi izliyor. Onunla teşekkür ederim. Herkese videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Ne yapıyorum?
Dur, dur. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü şu an videolarımın yüzde doksanını abone olmayanlar izliyorlar. Abone olanlar yüzde on bile yok. Ne kadar kötü bir durum. Benim devamlı takipçilerim, abonelerim videolarımı, yeni videolarımı görmüyor. Çok çok sonra görüyor. Bildirim gitmiyor onlara. Lütfen bildirimlerinizi açın. O herkesin söylediği e, abone olun, beğeni atın. Onları söylememe gerek yok. Zaten biliyorsunuz. Sadece hatırlatıyorum. Yapmanız gereken her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Doğayla kalın.
Parmağınızı olur olmadık her yere sokmayın. Akıllı olun. Benim gibi olmayın.
Tamam.
Yok kardeşim, şurası.
Ay.
Kendi çevireceksin. Korkma, korkma.